Diyor. E, Trump ise e, Hamas'a yardım mı edelim, ona bir ödül mü verelim diyor.
Şimdi burada tabii ki tazıya tut tavşana kaç oynayan bir Trump da var.
Hı.
İsrail'i bir tarafta, diasporası var orada. Trump'a baskı yapıyor.
Trump için biraz mecburiyet mi Sayın Saraç?
Gayet tabii ya. Bakın, bakın baştan beri Trump'ın zaten açıklamaları hep net, natürel fakat sonradan değişiyor. Niye? Bir baskı geliyor Trump'a içeriden. Ve bu Trump bununla ilgili belki tek bıraksanız dünyada gerçekten savaşı bitirecek, paranın peşinde koşacak bir Trump'ı göreceğiz.
Evet.
Yani ülkelerdeki adam şunu söylüyor, silahı ben satacağım, kaynaklarınızı bana vereceksiniz, ben kalkınacağım.
Evet. Evet.
Olaya böyle bakan bir Trump var çünkü Amerikan halkının da ekonomisi iyi değil. Bunu kabul etmek gerekiyor. Zaten Trump'ın gelmesindeki sebep bu. Bu anlamda bu masanın objektif olarak İslam Birliği aleminin başı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Trump'la oturmuş olduğu verdiği mesaj önümüzdeki günlerde kamuoyuna yansıyacak. Şöyle de bir fikir var tabii ki. Diğer ülkeler teker teker tanımaya başladı. Bakın Fransa.
Evet. Arda arda açıklamalar.
Ardı ardı. Sayın Erdoğan'ın Sayın Erdoğan'ın Amerika'da çıkan makalesinden sonra bunlar teker teker diğer ülkeler tanımaya başladı.
İngiltere'nin çok önemliydi tanıması. Evet. Evet.
İtalyan Başbakanı ne dedi? Çok önemliydi. Biz bu daha önceki programlarımızda bunu söylemiş olduk.
Evet.
Şunu söyledi. Netanyahu benim ülkeme gelirse tutuklarım dedi. Bakın Avrupa'dan güçlü sesler geliyor.
Bir savaş suçlusu zaten Netanyahu.
Avrupa'dan güçlü sesler geliyor. Ve bu güçlü sesler noktasında Orta Doğu'da tek sesini çıkartan ve dik duran şu an itibariyle bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Evet.
Ve onun dirayetli duruşu İsrail'in bugün Suriye'de ilerleyememesinin sebebi ki bazı muhalif gazeteciler çok yanlış anlatıyorlar bunu. Tek sebebi Türkiye'nin buradaki gücüdür. Tavrıdır, istihbarat noktasındaki olayıdır. Bu anlamda
Ve tüm dünyaya basın